Arkadaşlar ya bu Nisa'nın...
Geliyor. Geliyor, ben senin. Evet.
Arkadaşlar bu Nisa'nın ne oyunu biter ne bir şeyi biter ya.
Yukarıya çık.
Her şeyi benden istiyor ya. Ben oyna diyorum, diyor ki abla bir kere sen oyna diyorum ya. Ya niye ben oynuyorum? Sen oynayacaksın.
Ben niye oynuyorum?
Burada yatak yok muydu?
Evet vardı.
E, yatağın oldu.
Ya abla abi çok konuşma lütfen.
<laughs> Anladım ben seni.
Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun, o da var.
Çok konuşuyorsunuz ama içi boş.
<laughs>
Hı? Bu oda bize lazım.
Aha.
Kapıyı nasıl kapatacağım?
Bu oda herkese lazım.
<gasps> Sıkıntıcı geliyor.
Aha.
Açacağız.
Kesinlikle bu odaya girecek.
Büyütücü alman, almayı unuttuk.
Büyütücü değil, büyüteç. Aha geldi.
Bu odaya mı geldi?
Vallahi da geldi, billahi da geldi.
Sen sıkıntıcıya dikkatli bak, ben büyütücü almaya gidiyorum.
Dikkatli bakıyorum ve vallahi da billahi da geldi.
<laughs>
O camı da siliyor.
Oha.
Güzel güzel sil.
Ne?
Camını silsin. Yo, eline bakıyormuş gerizekalı. Neyse.
Yeter, çok konuştun.
Oha, zıpla.
Oha, hayaletler var arkadaşlar. Burası neresi? Hayalet dünyası. Arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum. Bu ne?
Uf. <laughs> Korktum ya.
Arkadaşlar bunun yüzüğünü alacağız.
E, büyüteç.
Büyüteç nerede?
Ama aşağı iniyor, çok iyi yani. Fıstık gibi.
Aha, büyüteç buldum arkadaşlar. Sonunda büyüteci bulduk ya.
Ya zaten işkence odasında herkes biliyor bunu yani.
Ben bilmiyordum, yeni öğrendim.
Evet, herkes seni bekledi. Müzik de güzelmiş arkadaşlar, biraz dinletebiliriz.
Evet.
Arkadaşlar bence çok güzel müzik.
Ben şimdi bundan bir şey anlamayacağım ama.
Bak büyük küçük diyor.
Diyor ki
Geç. Evet büyük küçük.
hayır, büyükten, büyükten küçük oluyor. E, e, cevap o işte.
E, tam büyük küçük. Tamam evet evet.
<laughs>
Şimdi bu ne diyor? Büyük küçük diyor.
Büyük küçük.
O zaman diğeri yanlıştır.
Büyük küçük. He, küçük olmasını istiyoruz değil mi?
E, bu da büyük küçük. Ne oldu?
Şimdi bu büyük küçük değil mi?
Evet.
Şurada büyük küçük.
Evet hepsi büyük küçük.
O zaman cevap bu.
Yo bence diğeri. Geldi mi? Bu da büyük küçük. Ha, bu küçük büyük pardon.
O zaman bu.
Yok diğeri. Belki diğerine de bak. Yani ne olur ne olmaz bakalım. Heh tamam.
Bence küçük olsun.
Şu diğeri.
Ha bu.
Hayır diğeri.
Ama büyük olursa e, sigara taşıdan korkarlar, kaçarlar.
Hayır hayır diğeri beni şu yatağa vurdurtturma.
Ya tamam. Hadi arkadaşlar. Ya bence bu değil ama. Kapağını da kapatalım.
Göreceğiz.
Kaçalım.
Ya arkadaşlar yanlış yaptık ya. Bu Nisa ne biliyor da konuşuyor ya.
Yo hayır. Hayır. Gerçekten çok doğru yaptık.
Uf ya.
Buraya geliyor.
Bana her şeyi yaptırdı ya.
Buraya geliyor, kaç.
Bu oyunu bile bana oynattı ya.
Buraya gelmiyormuş. Tamam, kaçmaya gerek yok.
Ya zaten doğru bir şey bilmiyor ya.
Ya ama böyle arkadaşlar. Göreceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz. Buna tüm lafları sayarsınız ondan sonra.
Vay canına.
Vay.
Seyip.
Vampire bak.
Seyipledim gitti arkadaşlar.
Bu ne lan? Ne diyor? Arkadaşlar boş konuşmuyor mu bu?
Aha.
Hı.
Göreceğiz lan. Göreceğiz lan.
Göreceğiz lan. Evet. Aha bak. Öyle yapsaydık ayıp olurdu bu.
You're laughing at me! Why, you little...
Evet. Benim dediğim oldu ve ben kazandım ve yani siz kazandınız.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bol bol like atmayı unutmayın. Bu arada
Bugün bugün karışık bir oyun oynadık, yani bir bölümler oynadık, karışık bölümler.
bu arada Hazar ile Oyun yani bu kanala abone olmayı, Ecrin Hazar kanalına abone olmayı ve Maide Nisa Hazar kanalına seni soyadını unuttum.
Ve ve Emirhan Mişa kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ve M V P Burak kırk dört kanalına da abone olmayı unutmayın.
Bütün kanallara abone olun. <laughs>
İşte benim ve kuzenlerimin kanalına abone olun. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. <laughs> Tekrardan abone olun.
En çok da ya tüm kanallarım.
elli kere abone olun.
Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. I love you. Bye bye.
I love you.
Görüşürüz.
Bye bye.